Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevdu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ve kullu vahidin minhuma, bunlardan her birisi. Minhuma ne demek? Ey minel mucebeti ve salibeti, yani kadiyemiz isterse mucebe olsun, müsbet, isterse salibe olsun, menfi. İmma mahsusetun, bunlar mahsus olabilir. Mahsus yani özel e, bir kişiden bahsediyor olabilir. Ve hiyelleti kâne el mevdu'u fiha şahsen muayyenen. Buradaki müpteda yani mevdu muayyen bir şahıstan ibarettir. Ve hiye imma mucebetun ev salibetun. Bu da ya mucebedir veya salibedir. Kema zekerna, geride zikrettiğimiz gibi fi misaleyhima. Mucebenin de örneğini verdik, salibenin de örneğini verdik. Min nahvi Zeydun katibun. Bu kadiyemiz nedir? Mahsusedir. Yani özel bir kişiden bahsediyoruz. Ve Zeydun leyse bir katibin. Birincisi mucebe, ikincisi salibe. Zeyd katip değildir. Emme tesmiyetuha mahsuseten, bu kadiyenin mahsuse diye isimlendirilmesine gelince feli hususi mevdu'iha, çünkü mevdusu yani müptedası nedir? Burada muayyen bir kişidir. Ve kad yuqalu leha şahsiyeten eydan. Bazen buna e, mahsuse denildiği gibi şahsiye de denilebilir. Li kevni mevdu'iha şahsen muayyenen. Çünkü mevdusu muayyen bir şahıstır. <clears throat> Evet. İmma kulliyetun musavvaratun.
Ve in lem yekün değilseydi.
Afven. Ve in lem yekun el mevdu'u fiha şahsen muayyenen. Eğer mevduumuz muayyen bir şahıs olmazsa fel kadiyetu tusemma mahsureten. Kadiye o zaman mahsure diye ve musavvareten, musavvare diye isimlendirilir. Ve hiye imma kulliyetun musavvaretun. Bu da ya genel ve surlanmış olarak musavvare diye isimlendirilir. Ve hiyelleti yekunu el hukmu fiha. Burada hüküm oluyor ala kullil efradi. Efradın yani fertlerin hepsinin üzerine hüküm verilmiş oluyor. Ve huve imma bil icabi ev bis selbi. Ee, bu da kadiyemiz ya müsbettir veyahut da e, salibedir. Yani ya orada olumlu veya da olumsuz olduğunu ifade eder. Fe inkâne el ica fe inkâne bil icabi, eğer muceb olursa fehiye mucebetun kulliyetun musavvaratun. Yani külli musavvara olan kadiyenin evveline mucebe kaydını da koyuyoruz. Ke kavline, örneğimiz şudur. Kullu insanin katibun. Her insan, yani değil mi? Her insan nedir? Katiptir. Kimisi bil fil ama e, bil kuvve bütün insanlar nedir? Katiptir. Ve suruha, peki bu kadiyenin suru yani baş tarafındaki o bunun külli olduğunu ifade eden alameti nedir? Nahvu kullin yahut da kullun vel elif vel lamu el istigrakiyetu evil ahdiyetu. Başında kül kelimesi olur veya elif lam istigrakiye veyahut da ahdiye olur. Ve inkâne bisselbi, peki muceb değil de salibe olursa fehiye salibetun kulliyetun musavvaratun. Ke kavline örneğimiz şöyledir. La şey'e minel insani bi katibin. İnsandan hiçbir şey katip değildir. Ve suruha, peki bunun külli külliyi ifade eden suru, yani sur aslında şehri koruyan nedir? Şehrin etrafına örülmüş, düşmanların içeri girmesini engelleyen o yüksek duvarlara söylenir. <clears throat> Peki. Ve suruha la şey'e ve la vahide. Bunlar genel ifade ediyorlar. Ve imme cüz'iyetun musavvaratun veya kadiyemiz cüz'idir, musavvaradır, surlandırılmış. Ve hiyelleti yekûnel hukmu fiha ala ba'dil efradi. Burada hüküm bazı fertler, fertler, fertlere verilmiştir. Yani buradaki hüküm bazı fertleri ilgilendiriyor, tamamını ilgilendirmiyor. Ondan dolayı cüz'ü demişiz zaten. Ve huve eydan imma bil icabi ev bis selbi. Burada da yine ya müsbettir veyahut da salibedir. Fe in kâne bil icabi, eğer müsbet olursa feyye mucebetun cüz'iyetun musavvaratun. Ke kavline, sözümüzde olduğu gibi ne diyoruz? Ba'dul insani katibun. Ee, insanların bazısı katiptir. Ve suruha, bunun <clears throat> alameti nedir? Baş tarafına dahil olan, bu kadiyenin baş tarafına dahil olup da onun cüz'i olduğunu ifade eden e, kelime nedir? Ba'dun ve vahidun kelimeleridir. Ve inkâne bisselbi, peki icap değil de yani salibe olursa feyye salibetun cüz'iyetun musavvaratun ke kavlina, örneğimiz yani ke kavline şu sözümüzde olduğu gibi ba'dul insani leyse bi katibin, bazı insanlar katip değildir. Peki bunun suru nedir? Ve suruha leyse kullun ve leyse ba'dun ve ba'dun leyse gibi edatlar başta gelirse bu da e, neyi ifade ediyor? Cüz'i ifade
Evet, e, cüziyenin e, salibesi.
surudur. Evet. Ve suru sur, yani geride hep böyle sur kelimesinden bahsettik. Musavvaradan bahsettik. E, min me'huzun, gerçi o me'huzun kelimesi zikredilmese de o takdir edilir. Ve suru min suril beledi gelseydi zaten me'huzunu takdir edecektik. Burada şarih zikretmiştir. Yani bazı yerlerde zikret, daha doğrusu çoğu yerlerde zikredilmeyebilir yani. Fe innehu kema yahsuru el belede, bu e, beldenin etrafındaki sur nasıl ki beldeyi muhasara altına alıyor ve yuhitu bihi ve beldeyi ihate ediyor. Kezalike hâzihil esvaru, bu kadiyelerin başındaki e, külliyet veyahut da cüziyet ifade eden kelimeler de aynıdır. Tahsuru efradel mevdu'i ve tuhitu biha. Yani o mevduun fertlerini ne yapıyor? Muhasara altına alıyor ve onu kuşatıyor. Hâzâ fil hamliyati. Bu zikretmiş olduğumuz, e, konuşmuş olduğumuz meseleler hamliyattaki kadiyeyi hamliye ile alakalı meselelerdi. Ve emme fi şartiyati, peki şartiyede durum nedir? Oradaki durum biraz farklıdır. Fe hususuha <clears throat> ve husuruha ve ihmaluha, yani kadiye <clears throat> değil mi? Mahsuse midir? Mahsure midir? Mühmele midir? Bi taayyunil ezmani vel evda'i ve bi ihsariha ve bi ihmaliha. Yani oradaki kadiye-i şartiyede durum <clears throat> biraz farklıdır. İşte bi tayyinil ezmani vel evda'i, zaman tayin edilmiş mi? Mevdusu tayin edilmiş midir? Ee, zaman işte İhsar ediyor mu veyahut da ihmal mı edilmiş orada, ona göre değişebilir. لِأَنَّ الْاَزْمِنَةَ وَالْاَوْدَاعَ fi şartiyati, kadiye şartiyedeki şartiyelerdeki zamanlar ve evdalar bi menziletil efradi fil hamliyati. Hamliyedeki efrat neyse kadiye şartiyedeki zaman ve evda aynı şeyi ifade ediyor. Fe kema ennel hukme fiha in kana ala ferdin muayyenin, fe kema nasıl ki ennel hukme fiha, hüküm burada in kana ala ferdin muayyenin, muayyen bir fert üzere olursa fehiye mahsusetun. Buna ne diyoruz? Yani o mahmuledeki e, vasıf böyle olursa ona mahsus ediyoruz.
Mahsusa diyoruz.
Kezalike fi şartiyati. Şartiyede de öyledir. Eğer muayyen bir zaman dilim üzerine konuşuyorsak orada mahsus olmuş oluyor. İnkânel hukmu bil ittisali vel infisali fiha alel vad'il muayyeni. İnkânel hukmu, eğer hüküm olursa neyle? Bil ittisali vel infisali fiha. Yani orada muttasılı da olabilir, munfasılı da olabilir. Hüküm de alel vad'il muayyeni, muayyen bir vad, muayyen bir mevdu'dan bahsediliyorsa fehiye mahsusetun. Bu kadiyeye kadiyeyi mahsuse diyoruz ki kavline inci'teni el yevme, sen bugün bana gelirsen ekrem tüke. Değil mi? Burada kadiye nedir? Mahsusedir.
Evet.
Muayyen bir kişiden bahsediyoruz.
Muayyen bir zamanda. Evet.
Muayyen bir zaman diliminden. Ve değil mi?
Evet Seydim.
Ve illa, eğer böyle olmazsa fe inne beyne,
Fe in beyyene.
öyle mi diyelim? Evet. Ve illa, eğer böyle olmazsa fe in buyyine kemmiyetul hukmi, yani hükmün kemmiyeti orada ne yapılmışsa beyan edilmişse bi ennehu ala cemi'il evda'i ev ala ba'diha, yani o mevdunun, değil mi?
Evet. Durum, vaziyet.
Tamamına veyahut da bazısına, bazısı, bazısı üzerine hükmedildiyse feyye musavvaratun. Ona da ne diyoruz? Kadiyeyi Musavvara diyoruz. Ve illa öyle de olmazsa fe muhmeletun, o zaman ne olmuş olur? Kadiye kadiye muhmele olmuş olur. Fe surul mucebetil külliyeti fil muttasıleti, kadiye muttasıledeki mucebenin yani külliye ve mucebenin suru nedir? Kullema ve mehma ve meta kelimeleridir. Ki kavline şu sözümüzde olduğu gibi kullema kânetiş şemsu taliaten, her ne zaman güneş doğucu doğarsa fenneharu mevcudun. Bu neyi ifade ediyor? Küllüyü ifade ediyor. Ve fil munfasıleti, munfasılada ise daimen kelimesidir. Sur. Ki kavline daimen imma en yekune el adedu zevcen ev ferden. Adet ya çifttir veya da tektir. Bu her zaman geçerlidir. Ve suru salibetil külliyeti fihima. Peki bu az önce bahsetmiş olduğumuz kadiyelerin e, salibesinin suru nedir? Leyse elbettete'dir. Ki kavlina leyse elbettete, kesin böyle değildir. İnkânet İnkânet eşşemsu taliaten felleylu mevcudun. Yani güneş doğduysa gece mevcuttur. Kesin böyle bir şey yoktur. Ve leyse elbettete. Şöyle de değil kesin. İmma en yekûnel adedu zevcen ev ferden. Adet ya çift veya da tektir. Böyle bir şey yok. Ya tektir veya çifttir. Ve surul mucebeti el cüz'iyeti fihima. Peki mucebe-i cüz'iyenin suru nedir? Kad yekunu. Bu kad e, taklidi ifade eder, tahkiki de ifade eder. Ama sanki bizim örnekte taklidi değil de tahkiki ifade etmiş. Ki kavline kad kâne, kad yekunu bazen olur.
Evet.
Değil mi?
Evet Seyda.
Ama halbuki verdiği örnek pek uygun değil.
Evet.
Kad yekunu izâ izâ şemsu taliat. Evet. Kad yekunu izâ kâne yok değil mi orada?
Yok Seyda. İze şemsu daliyeten.
İzâ kâne eşşemsu taliaten kâne enneharu mevcuden. Orada kâne düşmüş ya. Düşmemiş mi şey?
Bakıyorum Seyda ama benim kitapta da e, şey yazıyor. Yani aynı bu şekilde yazıyor.
Kad yekunu idâ kâneti şemsü diyor. Kad yekunu idâ kâneti şemsü diyor. Evet, orada bir kâne düşmüş.
Düşmüş değil mi?
Neyse.
Eyvallah, iyi onu fark ettik ya. Gerçi. Tamam. E bu şimdi şey mi ifade etti? Tahkiki mi ifade etti? Taklili mi ifade etti?
Tak, e, ya şey, şariye göre taklidi, yani bazen e, bazılığı şey yaptı diyor. Yani cüz'iyeti ifade etti diyor yani. Buradaki kat e, taklidi. Yani bazen. Tabii hani önerme e, mefhum olarak yanlış olsa da taklidi ifade etmiş burada. O şekilde yapmış. Ama tabii yanlış yan, yanlış bir kadiye oluyor ama.
Önerme değil mi? Yanlış bir önerme yani.
Evet.
Tabii bunu, bunu tespit etmemiz önemli, tamam mı? Şey, biz yani hakaret etmiyoruz Hoca Efendi'ye.
Evet.
Cezakallahu hayran minna. Ceza, cezallahu hayran minna ve anil ümmeti. Eyvallah. Güzel çünkü bir eser ortaya koymuştur. Bazen yanlışlıklar olabilir. Eyvallah. Kad yeku
Belki şu manada da düşünmüş olabilir yani. Cüz sonuçta hani
yok tebrik, yani kurtarmaya çalışma Furkan kardeş.
<laughs> Neyse.
Yani olmuyor, tamam mı? Yani kurt, kurt, kurtarılabilse ben senden daha çok e, kurtarmaya çalışıyorum inan ki.
<laughs>
Çünkü Hoca Efendi'nin kitabıyla daha uzun zamandır, uzun senelerdir bir birlikteliğimiz var. Oldu mu şey?
Neyse. <laughs>
Tamam. Peki. وَقَدْ يَكُونُ اِمَّا اَنْ يَكُونَ الْعَدَدُ زَوْجًا اَوْ فَرْدًا. Bu, bu da şey yani. E, yani doğru bir örnek değildir.
Evet.
Peki. Ve suru es-salibetil cüz'iyeti, yani salibe-i cüz'iyenin suru nedir? Fihima, ikisinde de kad la yekunu. Kad la yekunu. Burada da yine yine ne ifade etmesi lazım ki bize örnek olsun? Cüz'iyeti ifade, taklili ifade etmesi lazım ki bize örnek olabilsin.
Evet.
Ki kavlina kad la yekunu İzâ kâneti'ş şemsu tâliaten kâne el-leylu mevcuden. Yani Şari Hazretleri acaba hangi nereden baktıysa yani bir e, yanlış bir örnekleme verir değil mi? Daha sonra devamı
Evet.
geldi yani. Oldu mu Furkan kardeşim?
Beni, beni, evet.
Peki. Vakat la yekunu bazen olmaz. Ne imma en yekunel adedu zevcen ev ferden. Yani bazen böyle olmaz yani. Ne demek yani? İkisi de olabilir.
Bilir. Öyle bir örneğimiz yok ama.
Evet.
Ev bi idhali harfi selbi ala suril icabil külliyi veya külliyet ifade eden muceb surun üzerine selb harfinin dahil olması. Nav leyse kullema ve leyse mehma ve leyse meta fil muttasileti. Muttasılete bu cüz'iyet ifade eder. Ve leyse daimen fil munfasileti. Leyse daimen de munfasilede cüz'iyet ifade etmiş olur. Ve emmel muhmeletu, peki kadiye muhmeleye gelince febi itlaqi lafzi lev ve izâ ve in, değil mi? En olmaz.
Evet. İyi.
Fil muttasileti, muttasılede lev, izâ, in olur. Nahvu kavlina izâ kânet ev lev kânet ve in kânet eşşemsu tâliaten kânen neharu mevcuden de olduğu gibi. Ve bi itlâki lafzı imma fil munfasileti, munfasilede ise imma lafzı. Nahvu imma en yekûnel adedu zevcen ev ferden ve imma en la yekûne kullun minel mun evet.
Başka bir konuya geçti. Bu örnek değil, başka bir konuya geçti.
Ve imma en la yekûne veyahut da olmaz yani.
Bu, bu örnek değil. Yeni bu, bu burada şey bitti. Mühmelenin e, örnekleri de bitti. Şimdi başka bir e, konuya geçiyor.
Hı hı.
Şimdi burada hamliyenin mühmelesini anlatacak. Yukarıda şeyi anlattı.
Hı.
Buraya aslında bir ifade yazılabilir.
E, o zaman orada durabiliriz yani diyorsun, öyle mi Furkan kardeşim?
Böylesine olabilir. Ve imanla konuda da şeye başlayacak. E, hamliyenin mühmelesinden bahsedecek. Burada şey yapabiliriz.
Tamam, eyvallah.